İzmit Belediyespor'u temsil edip yani milli takımlarda yer almak çok gurur verici. Yıllarca milli takımlarda görev almıştık ama şimdi olgunluk döneminde tekrardan buralarda olmak gerçekten büyük keyif veriyor. Çok heyecanlıyız. Ayşe Cora kulübümüzden burada. Gerçekten elinden gelen her şeyi yapıyor. Zaten milli takımın önemli oyuncularından bir tanesi, tecrübeli oyuncularından bir tanesi. Buradaki oyuncuların çoğu bizim altyapılarda bir arada olduğumuz, milli takımlarda çalıştığımız oyuncular. Şimdi bugün burada hep beraber olmak bize büyük gurur veriyor. Tabii önümüzde çok önemli bir maç var. Yani grubu birinci olarak bitirmek istiyoruz ve bunun başlangıç maçı Slovakya maçı. Avrupa Şampiyonası'nda, geçtiğimiz Avrupa Şampiyonası'nda acı bir tecrübemiz var. Onun da hırsıyla daha iyi olacağız. İzmit'teki, Kocaeli'ndeki seyircilerin basketbola olan, kadın basketbola olan ilgisini biliyoruz. Hep beraber burayı dolduracaklarını ve o coşkuyu hep beraber bize yaşatacaklarını, o ekstra gücü bize vereceklerini biliyoruz. Bunun da gururuyla hep beraber burada görev alıyoruz. Fenerbahçe maçındaki sakatlıktan sonra 3 haftalık bir dönem oldu onun iyileşmesiyle ilgili. Şu anda bir sıkıntısı yok ama 4 hafta önceki ritmine tekrardan dönmesi biraz zaman alıyor. Önceki Bursa maçında oynadığı basketbol ilk başlangıçtı ama son maçta yavaş yavaş o Ayşe Cora esintilerini göstermeye başladı. Milli takımda da en iyisini inşallah kadro içinde olursa en iyisini yapacaktır. Ben 5 yıldır buradayım, İzmit'teyim. Kadın basketbolu olan ilgilerini biliyoruz. Milli takımın ne kadar hepimiz için gurur verici, bizi yukarıya taşıyan ve hepimiz için önemli olan bir olgu olduğunu biliyoruz. Buradaki seyirciler mutlaka reklamları da yapılıyordur. Haberi olan herkesin çocuklarıyla beraber burada olacağını ve bize destek vereceğini biliyoruz. O yüzden İzmit halkına güveniyoruz. Alışılagelmiş basketbol olan sevgilerini bize buraya yansıtırlarsa hep beraber o desteği sahaya yansıtabiliriz.